Var mısın?
Hayır. Pizza yarışı yapmayacağız değil mi? Bak çocukken yapıyorduk onu.
Ya hadi ya. Kazanan kaybedenin istediği her şeyi yapar. Anlaştık mı?
Her şey mi?
Hiçbir zaman beni yenemedin. Şimdi de yenemeyeceksin.
Ha öyle mi? Göreceğiz.
1, 2, 1, 2, 3.
Ha sahibi başlıyor mu? Ama kolum sıktı. Bayağı çok iyisin ya.
Hadi hocam. Mızıkçılık yok, devam. Ozan? Ozan iyi misin? Allah'ım ne olur ölme. Ne olur ölme, tamam. Ambulans arayayım. Ambulans.